Tescilli markamız Baykal EM1 Mikrobiyal ile Ulusal Çeltik Kalkınma Projemiz Tarım ve Orman Bakanlığı birimleri ve Tarım İl İlçe Müdürlükleri bilgi ve kontrolünde yürütülmektedir. 6 ilde 100 ayrı tarlada yapılan çeltik üretim çalışmalarımızda ülkemizde çeltik üretim rekoltesinde %35 ila %40 arasında artış hedeflenmektedir. İstanbul Çatalca bölgesi saygın çiftçilerimizden Cavit Gürbüz'e ait toplamda 15 dekar için 15 litre Baykal EM1 ve 15 litre özel katkı maddesi klorsuz suyla karıştırılarak toprak uygulaması yapılmıştır. Projenin amacı organik pirinç üretimiyle çiftçinin karlılığını ve toprak verimini artırarak ithal pirince olan ihtiyacı ortadan kaldırmak, ülke ekonomisine katkı sağlamak, toprak ıslahı ile ekosistemi düzenlemektir. Ülkemizde yıllık 935 bin ton olan pirinç üretim miktarını kalitesini de artırarak en az 1 milyon 250 bin ton seviyelerine yükseltmeyi hedeflemektedir. Maalesef dünyamızda farklı kimyasallar sonucu ekosistem ve mikrobiyal denge bozulmuştur. Bu nedenle MBO ailesi olarak hem ekosistem hem de mikrobiyal dengeyi geri kazandıracak alanında 100 yılın buluşu ödüllü yeni bir teknoloji ürünü olan Baykal EM1 ile gurur duyuyoruz. Vizyonumuz, sorumluluğumuz olan gelecek nesillerimize daha sağlıklı ve bilinçli bir yaşam bırakabilmektir.